Merhaba arkadaşlar, Lezzet Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça pratik, bir o kadar da lezzetli kuru fasulye tarifim var. Akşam yemeklerinin vazgeçilmezi, kesinlikle denenmesi gereken bir ana yemeği tarifim. Herkese tavsiye ediyorum. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Öncelikle akşamdan ıslatmış olduğum kuru fasulyelerimi haşlayarak başladım. İlk önce fasulyelerimi uygun bir tencereye aldım ve üzerini geçinceye kadar bir miktar su ilave ettim. Ocağımın altını açtım ve orta ateşte 15 dakika fasulyeleri haşlamaya bıraktım. Bu arada taşmaması için tenceremin kapağını yarım bir şekilde kapattım ve ara ara kontrol ederek üzerindeki beyaz köpükleri topladım. 15 dakika haşlamam yeterli oldu. Biraz da pişerken yumuşayacak. Tabi bu durum fasulyenin cinsine göre de değişiklik verebilir. 15 dakikanın sonunda ocağımın altını kapattım ve fasulyeleri süzdüm. Daha sonra bir tencerenin içerisine 1 yemek kaşığı margarin ve 2 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim. Yağ eridikten sonra küçük küçük doğramış olduğum bir tane küçük boy soğan, 2 tane yeşil biber ve bir diş sarımsağı soğanların rengi değişene kadar ara ara karıştırarak kavurdum. Daha sonra üzerine 1,5 yemek kaşığı, ben ev salçası kullanıyorum, salça ilave ettim ve karıştırdım. Bu şekilde de 2-3 dakika kavurdum. Üzerine yarım tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Ve süzmüş olduğum fasulyeleri de üzerine döküp güzelce karıştırdım. Daha sonra fasulyelerin pişiminde ben fasulyemi haşlamış olduğum suyu kullandım. Fasulyeyi haşladığım sudan 2 su bardağı su çıktı. İlk önce fasulyenin suyunu ilave ettim, karıştırdım. Ve daha sonra 4 su bardağı su ilave ettim. Toplamda 6 su bardağı su kullandım.
Suyun miktarı yine fasulyenin cinsine göre değişebilir. Ara ara kontrol ederek eğer suyu eksik gibi gelirse size ılık su ilave edebilirsiniz. Tenceremde kısık ateşte, en düşük ateşte 1 saat fasulyelerimi pişirdikten sonra istediğim kıvama geldi ve servise hazır. Yumuşacık, çok lezzetli bir fasulye yemeğim oldu. İsterseniz düdüklü tencerede daha kısa sürede de pişirebilirsiniz. Ben tencere yemeğini tavsiye ediyorum. Rengi, kıvamı tam istediğim gibi oldu arkadaşlar. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim.